Ben.
Hoş, hoş geldin. Göster bakayım.
Ha, ne yapacağız daha işte bunu?
Ne o? Ana sen nesin be?
Polis emniyet müdürü oldum.
Emniyet müdürü mü oldun?
Tabii.
Aa, <laughs> ne zaman oldun?
otuz e, bekliyorum işte. Yarın çıkamayacağız.
Ee, ne zaman oldun? He?
Pazar günü çıkamayacağım.
Sen emniyet müdürü oldun öyle mi?
Ee, çıkamayacağım yakında.
Yapma be ya. Göster bakayım şunu bir kere daha göreyim şu emniyet müdürünü be.
<laughs>
Göster bakayım. Anacığım. Çek bakayım elini. Po ah, komiser emniyet müdürü oldu. E, müdür olunca ne oluyor?
Yakında o da Ramazan'da gelecek.
Ne gelecek? Mü müdürlük yazısı.
Yazılar.
Otur bakalım bismillah.
Ola, oturmayacağım, gideceğim ben şimdi.
Nereye gideceksin?
Buradan hop çarşıya.
E, sonra?
Oradan da oradan da gezip oradan da bir daha çıkamayacağız seneye.
Ne yapacağız?
E, oturacağız dükkanda içeride.
Ne, ne almaya geldin? Alışveriş mi yaptın?
Alışveriş, burada alışveriş yaptım birine.
Ne aldın? Göster bakayım.
Sarımsak.
Sarımsak mı? Ne sarımsağı be?
Sarımsak için bir şey de. De.
Aa, ver bakayım. Sarımsak ezici mi? Nedir bu?
Hı, özücü.
E ne yapacaksın onunla?
Burada, burada sarımsak var.
He?
E biri, biri bana makarna ye, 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 pişirirse, getirirse, getirirse sarımsakları buradan alıp soyacağım.
Getirirse. He?
Alıp kesip kafasını koyup ezeceğim.
He? Yoğurtlu, yoğurtlu sarımsaklı yapacaksın öyle mi?
Yapamıyoruz. Yoğurt yok gelmedi, ne yapalım?
Ya alalım sana bir yoğurt. He?
Ama nereye alacağım onu, yoğurdu <laughs> nereye koyacaksın?
Makarna gelmesi lazım diyorsun.
Tabii makarna pişirecek, evine gelerek getirecek.
Evet.
Alacak, yedirecek, biz de yiyeceğiz.
E söylesene burayı. Arkadaşlar bana makarna getirir misiniz de söyle.
Makarna getirir.